Mali anlamda inanın nasıl izah edeceğimi bilmiyorum ama deneyeceğim. Kulübü gerçekten çok iyi bir şekilde idare ediyoruz. Mali anlamda durumumuzun olabilecek en iyi durumda olduğunu buradan açıkça beyan ediyorum. Ve bunun söylemimin de arkasındayım. Tabii ki Kaya Bey'in söylediği gibi euro diyorsunuz. Evet, euro. Euro'ya döndüğünüz zaman borçlar yarı yarıya azalmış. Peki öteki türlü gidelim, Türk lirası üzerinden, memleketteki enflasyon üzerinden değerlendirdiğimizde borçlar neredeyse yarı yarıya aşağıda kalmış olabileceğinden. Bunların en azından kötünün iyisi olduğunu ve geldiğimiz zamanı hatırlatmak istiyorum. Evet, herkes diyor ki geçmişi konuşmayalım, önümüze bakalım. Ama geçmişi konuşmayalım ama geçmişi unutmayalım arkadaşlar. Biz geldiğimizde dört sene evvel, özellikle benim geldiğim dönemde kulübün mali anlamda yürütülemeyecek bir durumda olduğunu hep biz biliyoruz. Bugün ise Beşiktaş Jimnastik Kulübü'nün yönetilemeyen bir borcu söz konusu değildir ve hiçbir çalışanına ve dışarıdaki kuruma fatura kesen kimseye borcu yoktur. Özellikle geldiğimiz gün beş milyar, iki milyar yedi yüz elli milyon olan borcun üzerine bir milyar yedi yüz elli, bir milyar sekiz yüz milyon civarında hiçbir şey yapmasanız ödemek zorunda olduğunuz faiz söz konusuydu. Ve bunun üzerine maalesef geldiğimiz dönemden bu tarafa da yaşadığımız başımıza gelmeyen kalmadı. Pandemi bir taraftan, deprem bir taraftan, U E F A'nın ağır kuralları bir taraftan bir sürü sorunlarla mücadele ettik. Kaybımız pandemide dört yüz küsür milyon T L civarında yayıncı kuruluşun pandemiyi mazeret göstererek vazgeçtiği ödeme. Kulübümüze isabet eden rakam bu. altı yüz milyon lira kaybettiğimiz pandemi gelirleri. Bunların hepsini alt alta koyduğunuz zaman özellikle vurgulamak istiyorum ki iki milyar iki yüz otuz milyon bizim elimizde olmayan, bizden kaynaklanmayan bir kayıp ve gider söz konusu olmuştur. Bunları alt alta koyduğunuz zaman beş milyar iki yüz milyon borcumuz olduğunu iddia ediyorum. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Sayın C E O'muz izah etti. altı milyar iki yüz milyona kasanızdaki parayı koyup da beş yedi yüze düşebiliyorsanız kasanızdaki çekleri ve de birçok alacaklarınızı da var kabul etmek zorundasınız. Bunları kabul etmemek söz konusu olamaz. Dolayısıyla bu kulübün tasfiye ettiğinizi bir an için düşünün hesabı kitabı. Alacaklarınızı aldıktan sonra, kasanızdaki paraları da aldıktan sonra bu kulübün borcu beş milyar iki yüz milyon liradır. altı milyar iki yüz milyon değil. Sürekli bu rakam kamuoyuna altı milyar iki yüz milyon diye yansıtılmaya çalışılıyor. Buna e, cevap vermek zorundayım. Bu doğru değil. beş milyar iki yüz milyon liranın da kaynaklandığı iki milyar iki yüz milyon lirayı da size az evvel arz ettim. Bunun bir sekiz yüzü faizden geliyor. Geri kalan bir sürü de üzerimizde taşıdığımız yükler var pandemiden kaynaklanan. Dolayısıyla Sevgili Beşiktaşlar, değerli Beşiktaşlı dostlarım, kulüp ekonomik anlamda olabilecek bu krizlerde en iyi şekilde yönetilmiştir. Bunu bilgilerinize arz etmek istiyorum. Hakemlerle ilgili inanın ben Beşiktaş Başkanı olarak ve yönetim olarak bizler gereken her şeyi yapıyoruz sevgili Beşiktaşlar. Ama maalesef kokuşmuş düzenle başa çıkmakta zorlanıyorum. Kokuşmuş düzenle başa çıkmak için camianın arkasında, arkamda olması gerekir. Ama ben depremden üç gün sonraydı galiba. Bunu burada açıkça konuşmak zorundayız. Depremden üç gün sonraydı. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Kulüpler Birliği'nde toplantı yaparak bir puan sistemini getireceklerini ifade ederek iki tane öneride bulundu. Bunlardan bir tanesine daha sıcak baktığını hissettim ve dolayısıyla bunun Beşiktaş'ın zararına olduğunu biliyordum. Bana, ben gündeme getirmedim. Bana sorulan bir soru üzerine bunu cevaplandırdım ki o tarihte Beşiktaş Başkanı olarak da şahsım ve ailem olarak da depremzedelere en çok koşturanlardan bir tanesi olduğumu burada söylemek zorundayım. Çünkü bunu hak etmedim ben. O gün kalkıp da zamanı değildi bunun diye açıklama yapanlar, peki soruyorum ne zamandı? Neden Türkiye Futbol Federasyonu otuz gün sonraya ertelemiş olduğu maçların başlamasına iki gün kala yirmi sekiz gün sonra bu konuyu gündeme getirmesi gerekirken üçüncü gün getirmişse ben ne yapmalıydım arkadaşlar? Dolayısıyla orada yapılan bir yanlış yok. Orada o gün Fenerbahçelilerin ve Galatasaraylıların, hani Göksel Bey diyor ya bu Galatasaray şeyinden nasıl kurtulacağız diyor, ee, lobisinden harekete geçmesi ve Beşiktaş muhaliflerinin de troll hesaplarla saldırıya geçmesi Türkiye Futbol Federasyonu'nun, tabii o arada çok duygusal bir tarafımız olduğunu Beşiktaşlar olarak biliyorum. O değerli dostlarımın da duygusal olarak bu işten ne olduğunu bilmeden etkilenip bu Twitter'da, sosyal medyadaki ağır yazışmaları sonucunda Türkiye Futbol Federasyonu elini rahatlatmışsızdır. Dolayısıyla bunu buradan söylüyorum. Biz hiçbir zaman beş puan istemedik. Biz sadece adaletten ve haktan bahsettik. Bugün insanlar kalkıp Galatasaray veya Fenerbahçe o gün, aynı gün eğer bizim savunduğumuz yazılmış olsaydı, T F F tarafından kabul ediliyor olmuş olsaydı acaba susacaklar mıydı? Hayır arkadaşlar. Hayat devam ediyor. Hayat devam ediyor. Dolayısıyla ben sizin başkanınız olarak son derece duygusal bir insanım. Bunu açıkça ifade ediyorum. Depremzedeler, o yaşanan olay benim için çok ağır bir travmaydı. Ama bir taraftan da görevim icabı gündeme gelmemesi gerektiği zamanda T F F tarafından getirilmesi beni mecbur kılmıştır. Evet haklısınız. Transfer böyle bir şey. Tuttuğu zaman başarılı olursunuz. Biz bu getirdiğimiz arkadaşların Geçmişlerinde ne kadar başarılı olduklarını sizler de biliyorsunuz. Ancak özellikle bir şey vurgulamak istiyorum. Geldiğimiz günden beri birçok konuda olduğu gibi futbol takımında da ancak ve ancak bu sezon bittiğinde geldiğimizde bize teslim edilen kontratlardan kurtulmuş olacağız. Sevgili dostlarım. Yaklaşık geldiğimiz günden beri otuz milyon euro kenarda koşan, hiçbir işe yaramayan futbolculara Beşiktaş Jimnastik Kulübü ödeme yapmıştır. Vergileri hariç. Bu para çok büyük para. Yani baktığınız zaman o dört beş milyarın iki milyarı faizden, bir milyarı altyapıdaki yanlış harcamalardan kaynaklanıyor. Bir taraftan da futbol takımında da yanlış yapılan transferlerden diyeceksiniz ki sizin yaptığınız transferlerde nasıl durum? Sevgili dostlarım, eğer bir futbolcu kötüyse bizde bir yılı var. Sezon bittiğinde vedalaşabiliyoruz. Kontratlarımız böyle. Bir şekilde menfaat denilsin, birileri menfaat görsün bu işten diye beş yıl kimseyle biz kontrat yapmadık, yapmıyoruz da. Sadece genç çocuklarla yapıyoruz. üç yüz bin, iki yüz bin euro alan çocuklarla biz beş yıllık kontrat yapıyoruz. dört beş milyon euro alan bir futbolcuyla beş yıllık otuz üç yaşında, otuz iki yaşındaki futbolcuyla kontratımız yok. Dolayısıyla bir şey kötüyse Mayıs ayı geldiğinde vedalaşmayı yapabileceğimiz şekilde tedbirliyiz ve kontrollüyüz. Dolayısıyla özellikle son bu sezonda yapmış olduğumuz e, transferlerde e, çok genç çocuklarımız var. Özellikle Gedson başarılı bir transfer, Raşit Gazel başarılı bir transfer. Öbür taraftan e, Tayyip Talha genç kardeşimiz başarılı, Emircan, Emrecan, Emirhan Antalya'da top oynayıp gelecek, o da başarılı olacak. Yani baktığımız zaman yapılan transferler geleceğe yönelik Beşiktaş'ımız için çok önemli değerler. Bunların buradan ben kefaletini veriyorum. Ama geldiğim günden bu tarafa dört seneden beri Beşiktaş'ın yapmış olduğu futbolcu kontratları, sporcu kontratları, yanlış yapılanlar, fuzuli yapılanlar, fazla yapılanların artık yükünü bu sezon sonundan itibaren kimse çekmeyecek. Sadece oyuncu değil, birçok yapılmış olan kontratlardan da kulübü kurtardığımızı ve temizlediğimizi artık yaklaşık Mayıs ve Haziran ayından sonra elinizde birçok problemi çözülmüş, enflasyona karşı dahi borcunu çok fazla arttırmayı başaramamış bir kulüp olarak göreceksiniz. Ayrıca bu genç sporcularımızın altyapı ile ilgili yapacakları yer kıymetli bir yer. Yani orası önemsiz bir yer gibi o yapılan, emek verilen yerin önemsiz olduğunu sakın düşünmeyin. Birkaç sene içerisinde inşaat bittiğinde keyifle gidip altyapıda çocuklarımızı izleyeceğiniz bir yer sizlere taahhüt ediyoruz buradan.
Hangisi?
Bak bu.
Murat çekiyorum Murat.
Eyvallah.